Bu kız küçük yaşlardan beri babası tarafından piyano öğrenmeye zorlanmıştı. Yetenekleri geliştikçe babası soylu arkadaşlarını davet edip onun performansını izletmeye başladı. Ancak o gün soylular gösterisinden sıkıldıklarını söyleyip ondan yeni numaralar öğrenmesini istediler. Babası onu savunmak yerine güçlü adamları memnun etmesi için ısrar etti. Kız artık dayanamadı. Hızla pencere pervazına koştu. Babasına veda ettikten sonra aşağıdaki havuza atladı. O havuzun aslında bir milyardere ait olduğunu bilmeden. Milyarder onun yüzme bilmediğini görünce hemen suya atladı ve onu dışarı çıkardı. Kız anında ona aşık oldu ve duygularına kapılarak kulağını ısırdı. Tam o sırada babasının gönderdiği adamlar geldi. Kız milyarderden yardım istedi. O da onu odasına götürdü. Beklenmedik bir şekilde kızın vücudundaki soğuk hastalık alevlendi. Kız adama baktı ve nedense onun güvenilir biri olduğunu hissetti. Şaşırtıcı bir şekilde adam onun acısının ilacı oldu. Sonrasında adam kızın adını sordu ama kız ona bir dahaki buluştuklarında söyleyeceğini söyledi. Daha sonra kendi başına eve döndü. Babası öfkeyle onu tokatladı ve soyluların önünde kendisini rezil etmekle suçladı. Onun soylularla daha iyi iletişim kurabilmesi için onu soylu okuluna göndermeye karar verdi. Ancak üvey annesi kızın kendi kızından daha parlak olmasından korktuğu için önce ona görgü kurallarını öğretecek bir öğretmen tutmayı önerdi. Babası da bu fikri kabul etti. Bu sırada milyarder bileğindeki işarete bakarak kızı unutamıyordu. Gençliğinde yetenekli bir piyanist kızla tanıştığını hatırladı. O zaman da adını sorduğunda kız söylememişti. Bu kızın o zamanlar tanıştığı aynı kız olduğundan şüphelenmeye başladı. Asistanına kızın ailesini araştırmasını söyledi ve kısa süre sonra bizzat evlerini ziyaret etti. O sırada kız dersteydi. Üvey annesi onun adını lekelemek için kötü şöhretli bir öğretmen tutmuştu. Ama kız çoktan bu oyunu fark etmişti. Önemli bir misafirin geleceğini biliyordu. Bu yüzden her şeyi doğru zamanda planladı. Omzunu hafifçe açarak hızla aşağı indi. Karşısında gördüğü misafir bir önceki geceden tanıdığı aynı adamdı. Üvey annesi hemen onun uygunsuz giyindiğini iddia etti. Fakat adam asistanına inceleme yapmasını emretti. Kısa süre içinde asistan öğretmeni aşağıya sürükledi ve öğretmen üvey annenin talimatıyla hareket ettiğini itiraf etti. Adam kızın evde hiçbir itibarı olmadığını anladı ve bizzat onun öğretmeni olmayı teklif etti. Adam kızın odasına girdiğinde kız yine onun kulağını ısırdı. Tam o sırada üvey kız kardeşi adama meyve getirmek için içeri girdi. Onları bu kadar yakın görünce kıskançlıkla doldu ve ona bir ders vermeye karar verdi. Kızın ertesi gün bir piyano yarışmasına katılacağını biliyordu. Bu yüzden onu sabote etmeyi planladı.